Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, iki bin yirmi iki Ekim ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım kovalar kariyer, iş, aşk, para, sağlık gibi konularda ne gibi etkiler alacaklar? İşiniz ve kazançlarınızla ilgili seyahatler, eğitim, öğretim ve yurt dışı bağlantılarınız gündemde olabilir. Bu konulardaki otoritelerle aranızda riskli durumlar da oluşabilir. Yasalar veya hukukla ilgili bir takım gündemleriniz olabilir. Bu ay karamsarlığa kapılmadan ve hedeflerinizi unutmadan hareket etmenizi önerebilirim. Eğer yalnızsanız eğitim hayatınızdan birileri ya da yurt dışı bağlantılı kişilerle etkileşiminiz söz konusu olabilir ilişkiler anlamında. Ay sonuna doğru geçmişteki ilişkilerinizden de bir takım haberler ve duyumlar alabilir ya da bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Ekim ayında genel olarak sizin için önemli bir ay sevgili kovalar. İç dünyanızın değişime uğrayacağı, hayatınızın bambaşka bir alana doğru yöneleceğini söyleyebilirim. Fevrilikten uzak durmanız gereken zamanlardasınız. Aile içerisinde yeni gündemler söz konusu. Hayat amaçlarınızı da unutmadan ilerleyin ve değişime direnmeyin. Sevgili kovalar, iki bin yirmi iki senesi sizlere hedeflerinize gitmek için aşmanız gereken zorlu süreçleri ve üzerinize aldığınız sorumlulukları, aile ilişkileri içinde kopuş ve güç değişimleri, bilinçaltı korkularıyla yüzleşme, size engel olan düşüncelerin dönüşümü gibi alanlarda deneyimleri getirmiş olabilir. Ekim ayı ise, Ekim ayı konularınız ise şöyle: eğitimler, uzun seyahatler, yasal süreçler, ebeveynlerle ilgili sorumluluklar, taşınma ve yer değişimleri, evle ilgili tadilat konuları üzerinde, e, şekillenecek. Çocuklarla ilgili iletişim, harcama konuları, ayrıca romantik ilişkilerle ilgili gerginliklere Ekim'in ilk haftalarında dikkat. Şanslı olduğunuz tarihler on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı Ekim. Ne olacakmış bu tarihlerde bakalım. Ee, geçmişte kaçırdığınız üst eğitim ve seyahat fırsatları yeniden gündeminize gelebilir. Ayrıca yasal süreçlerle ilgili olumlu gelişmeler, üstlendiğiniz sorumluluklarınızla ilgili de dengeyi kurma gibi alanlarda size avantaj sağlayacak bu tarihler. Dikkat etmeniz gereken tarihler ise on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Ekim. İnanç ve kaygılarınız hayata olumlu bakmanıza engel olabilir. Aile içi ilişkilerde iletişiminize de dikkat edin. Ekim ayı boyunca ev ve aileye dair aldığınız sorumluluklar nedeniyle kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Unutmayın, yirmi beş Ekim'de yaşanacak bir güneş tutulması var. Bu da sizleri kariyer ve mesleki konular, e, üzerinde başkaları hakkındaki görüşleriniz, kişisel eğitimler, ebeveynlerle ilgili konularda sizi etkileyecek.
Venüs'ün Terazi burcunda transit yapmasıyla da yabancı ülkelerle olan temasınız ve orada bulunan insanlarla birebir ilişki kurabilmeniz açısından gayet destekleyici. Bu işler eğitim amaçlı ise de özel bir durum olsun, sizin belirli bir süreliğine de olsa değişim yaşamanız anlamına gelir. Tabii ki doğum haritanızda oluşumlar e, nispetinde başka bir şehir veya ülkeye yerleşim anlamına da gelebilir. Bu etki altında yaşama bakış açınız, inancınızla alakalı konularda da girişim anlamına gelen bu enerji hayatınızın güzel yanlarını keşfedebilmeniz ve tadını çıkarabilmeniz açısından önemli bir deneyim olabilir. dokuz Ekim'de Koç burcunda meydana gelecek olan dolunayda sizin üçüncü evinizde gerçekleşmesi nedeniyle eğitim, öğrenme, zihinsel faaliyetler, kardeşler, yakın yerlere seyahatler, birinci dereceden akrabalar, her türlü iletişim ve e, dolunay ana konusu olacaktır sizin için. Sözlerinize, düşüncelerinize, fikirlerinize oldukça dikkat çekeceksiniz. E, bu fikirler, düşünceler yeni bir takım ortaklıkların, işlerin başlamasına da start verebilir. Dolunay öncesinde yakın çevreniz ve kardeşler konusunda sorumluluklarınızı test edecektir. Eğitimler ve kısa seyahatler de art arda gelebilir. Yakın çevrenizde destek vermek konusunda geri çekilmediğiniz oranda büyüme gösterebilirsiniz. İdeallerinize ulaşmanız konusunda da destek göreceğiniz kişi ve ortamlarda bir araya geleceksiniz. Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle Kova burçları için arkadaş ve sosyal çevrelerle beraber seyahat etmek ya da beraber bir eğitime katılmak çok kolay olacaktır. E, ortak bir hesabınız ya da bir kaynak arayışınız için eşinizin, akrabalarınızdan yardım alabilirsiniz. Eğitim ve öğretim konularında da yarım kalan işlerle de uğraşabilirsiniz.
Sevgili Kova, hayatındaki anahtar alanlar artık çok göz önünde. Önemli zamanlardan geçiyorsun. Artık gözlerinle bazı şeyleri daha farklı görebiliyorsun. Bazı konularda güzel yönde gelişebilirsin. Sana eziyet eden konuları geride bırakıp hayatına kalite katabilirsin Ekim ayında. Kendinle ve oluşturduğun şeylerle hayatınla da daha gurur duyacağın bir döneme giriyorsun.
yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nda yeni ay ile birlikte güneş tutulması meydana gelecek ve onuncu evinizden etki alacaksınız. Venüs'le kavuşumda gerçekleşecek olan Venüsyen bir tutulma. Venüs iyicil bir gezegen olduğundan pozitif etkiler alacaksınız demektir bu. onuncu ev tepedeki evdir. Hayattaki kurduğunuz yeri, sahip olduklarınızı, bulunduğunuz konumu, sorumluluklarınızı, gücünüzü ve yeteneklerinizi sembolize eder. Yetkilerinizi de sembolize eder.
İşiniz, kariyeriniz doğrudan bu evin konusu olduğundan ayrıca otorite, devlet, resmi konular da demektir. Hayatınızda bu temalar üzerinden yeni bir dönem başlatacaksınız demek oluyor. İş kurma hazırlığında olanlar için de güçlü bir zaman, iş planı olanlar için ise de e, tutulmayla adımlarını atabilirler sırayla tabii ki. Kariyer yaşamınızda da bir yükseliş olabilir. Bir terfi, bir görev değişikliği gelebilir. Tutulmayla başlayan altı aylık dönemde iş hayatınızda olumlu değişimler yaşayabilirsiniz. Bunu altı aylık periyot için söylüyorum ama tutulmaya yakın zamanlarda da bir iki gün öncesinden etkisini gösterebilir. İmajınızı, toplum önündeki duruşunuzu yenilemek, hayatta bulunduğunuz yeri güçlendirmek, donanımlarınızı görünür kılmak için de yapacağınız şeyler olabilir. Devlet bağlantılı konular, işler için de şanslı bir zamandasınız. Yasal süreçler için ise konular hızlanabilir, tamamlanabilir, çözüme ulaşabilir. Kamu bağlantılı iş fırsatları da olasılıklar arasında sevgili kovalar. Tabii herkes kendi yaşamı doğrultusunda etki alacaktır. Sıra geldi Ekim ayı olumlamamıza. Evet, odaklanıyoruz. Benden sonra tekrar edin. Ekim ayında şansımın, bahtımın, sağlığımın, mutluluğumun, huzurumun, bolluk ve bereketimin, hayallerimin de ötesinde en iyi ve en yüce şekilde çoğalmasına niyet ediyorum. Evet, bu niyeti yedi kez tekrarlamanız yeterli. Aktifleştirebilirsiniz. Yorumlara da şükürler olsun veya evet yazabilirsiniz. Şöyle olumlama da yapabilirsiniz. Seçiyorum. Bugün, şu andan itibaren yaşam enerjimin yükselmesini seçiyorum. Şansımın giderek artmasını ve hayatımın mucizelerle dolmasını seçiyorum. Evet, şükürler olsun sevgili kovalar. Kalbinizden geçirdiğiniz, uzun zamandır olsun diye dua ettiğiniz, hayalini kurup heyecanlandığınız ne varsa sizi bulsun. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir Ekim ayı geçirmenizi diliyorum. E, videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim bunun için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.